Birlikte futbol oynuyoruz ama farklı futbol yapacağız. Süper Star oynuyoruz. Bu oyunu zaten herkes bilir. Şöyle sesi kapatalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi maçımıza girelim. Ukrayna ile yarışacağız. Açalım ya da ya. Ama şimdi sesim niyetim gelmiyor o yüzden. Evet arkadaşlar. Güzel oynadı. Yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar, şöyle pas atalım diyecektim. Donuyor ki mi? Evet ya, birazcık. Şuradan atar mıyım? Tuttu. Ama bunu tutamaz. Harika yazdı. O tam bayandır. Ben bu arada şeyliyim, Fenerliyim. Yani Galatasaray'ı yenmiş olabiliriz. Ama bu sezon yeneceğim ya. Bakın. Şöyle bakın, Fener'in yenge var. Sarı lacivert, sarı lacivert, sarı lacivert, sarı lacivert. İstanbul sarı. Buradan çektim. Hadi be. Olmazdı ki zaten. Arkadaşlar şuradan böyle şuna pas atsak böyle skoru çıkar mı? Sarı lacivert boyadık her yeri. Yeni yıl yenemedin aslanım. Ya oradan öyle atacaktım da yapamadım. Hadi hadi. Koş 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 koş. Buradan çektim. Hadi be, Ukrayna tuttu kalecileri. Bayağı bir güçlüymüş ha. Durun arkadaşlar, hemen atlayıp geliyorum reklamı. Heh, arkadaşlar atladım. Sonra boşuna isteyince çıkarsınız diye. O yüzden o çok güzeldi. Hop. Çok güzel pas. Harika yazdı. Gördüğünüz. Şuna pas atalım da yıldız gelsin. Hop şuna pas atalım. Ara pas. Hop. Aa, o nasıl tuttu ya? Çok şaşırdım. Lan. Aa. Oğlum oradan çekeyim ya. Of, çok güzel tuttu. Harikaydı. Tutuyor ya. Ukrayna'nın kalecisi bayağı bir güçlü. Böyle gol atarız.
Selamlar diyor herkese. <laughs> Bu arada kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Bakın. 30 bakın 100 abone olalım ya. Bakın 20 abone bak. Bak bazılarınız abone olmuyor. Tamam bak zorla olmayın. Tamam mı? Bir şey demiyorum. Sadece olun yani. Sizin isteğim yani. Olmak istiyorsa sonra ama ben diyorum yani. 100 abone olmak hedefim. Hedefim 100 abone. Şimdi arkadaşlar oraya atarsak fark eder. Aa, efsane attık. Penaltı. Armand. Aa, suyu yaptı Ronaldo'nu gördünüz mü? Video
Trendyol'dan elleri üşüyenlere el ısıtıcıları buldum.
geriye çevirin görün.
Bence hediye olarak da çok güzel olur.
Arkadaşlar reklamlar artık durduruyorum. Boşuna reklam istemeyin diye. Bu arada Trabzon'la kapışacağız. Bizim takım Sır İstanbul'da arkadaşlar nasıl diyeyim? Tahmin oyunu istemediyseniz izleyin. Bunun sonraki de olabilir. Ama izleyin yani çok güzeldi. Benden söylemesi başlayalım. Trabzon'la kapışacak. Abi şu Ronaldo çıkabilir acaba? Şu oraya çıkar mı? Hadi Trabzon'la kapışacağız. Uğur Çakır yine kalecisinde. Her zaman kalesinde. Uğur Çakır tutamıyor. Fener daha güçlüdür. Fener'i hiç kimse yenemez. Bizde 5 yıldız var. Durun arkadaşlar. Hemen durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim, durdurmak zorundayız. Aa, kupayı kaldırdık. Dünya kupasını kaldırdık. Hadi bakalım. Dünya kupası elimizde. Fener Dünya Kupası'nı aldı. Arkadaşlar bir de bugün 5 Şubat. Tamam mı? Galata mı Fener mi? Yorumlara yazın yani. Galata kazanabilir. Yani Galata ve Trabzonspor. Trabzonspor kapışıyor. Şöyle 21 veriyorum Armando. Böyle ben Galata diyorum ya. Çünkü Fener'i yendi ya. İstanbul Portakal. Çok iyi. Ya arkadaşlar ciddiyim yani. Galata çok güçlü bir takım yani. Yani Kerem'i var, Icardi'si var. Yani çok güçlüler. Bizde Arda var. Ama yine de güçlüler. Arkadaşlar buradan böyle hop. Uy! Çok yakındı. Sandım gol bu arada. Dur bir deney denemek istiyorum. Oy tuttu. Tuttu dur.
Ya dışarıya. Bak birazcık orada. Değil mi arkadaşlar? Birazdan bir bakalım. Sonra çıkalım ya. Durdurmak istemiyorum işte. Ha, şöyle. Böyle hop. Altan Boyundur. Spor. İstanbul Portakallı. Ama şimdi göreceksiniz golü. O böyle atılmaz. <laughs> Neyse sözümü geri alıyorum. Sözümü geri alıyorum. Şu maçı da bitireyim, videoyu da kapatacağım ya. Diğerini istiyorsanız çekerim ya. Yorumlara yazın. Alexander. Bu arada size bir şey daha soracağım. Ronaldo Messi mi? Yorumlara yazın yani. Ronaldo, ben Ronaldo diyorum ya. Of, çok yakındı, gördünüz mü? Direğe değdi. Direkt hop. Uf. Çelme tak. Çelme. Ha, okuyamadım, neyse hop. Böyle. Tuttu mu? Aa, şaka yapıyorsun. Ya çok kötü oldu. Mükemmel bir pas. Mükemmel bir gol değil. <laughs> Durun arkadaşlar, şu videoyu da bitirelim. Diğer videolarımız da geliyor hemen yavaş yavaş. Çok. Bu arada size sürprizim olacak demiştim. Yani sürpriz bulamadım yani tamdan. Arkadaşlar şu golü bir atamadık ya. Çok sinirlendim. Hadi ya. Of. Niye böyle yapıyorlar ki oyuncular hiç bilmiyorum. Pas atacağım.